Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelen ay çekirdeğinin ana vatanı Güney Amerika'dır. Ülkemizde Tekirdağ ve Edirne bölgelerinde yoğun olarak üretilmektedir. Eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan ayçiçeği tohumunun sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmektedir. Günümüzde sofralarımızda pek çok tarifin içerisine dahil olabilen ay çekirdeği bir destekleyici olarak doğru miktar ile tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok hastalığa iyi gelmektedir. Ay çekirdeği tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni BiBilgi videosu ile karşınızdayız. Bir avuç ay çekirdeğinin faydaları nelerdir? Ay çekirdeği besinlerin sindirilmesine yardımcı olan iyi bir diyet lifi kaynağıdır. Bir avuç ay çekirdeğinde yaklaşık sekiz gram posa bulunur. Bu oran sindirim faaliyetlerinin kaliteli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için oldukça yeterlidir. Yüksek lif içeriği ile bağırsak sağlığı için önemli olan yararlı bakterilerin beslenmesini teşvik ederek iç kabuğundaki bitki bileşikleri sayesinde de mide duvarını korur ve midede oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak florasındaki tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek sindirimi rahatlatır. Hazımsızlık, şişkinlik ve kabızlık gibi negatif sindirim problemlerini en aza indirir. Bununla birlikte ay çekirdeği kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan omega üç ve omega altı yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Bu besinin kan şekerini düşürücü etkisi kısmen bitki bileşiği olan klorojenik asitten kaynaklanmaktadır. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan bireylerde şekerler protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanışsız hale getirir. Bu işlem genel olarak glikasyon olarak adlandırılır. Ay çekirdeğinin içerisindeki maddeler glikasyon sürecinin oluşum riskini düşürerek kan şekeri dalgalanmalarına karşı olumlu etkilerde bulunur. Bununla birlikte içerisindeki posa midede şişerek sindirim süresini uzatır. Bir avuç ay çekirdeği günlük potasyum ihtiyacının yüzde altmışını karşılar. Bu oran şeker hastalığının önlenmesi için oldukça önemlidir. İçerisindeki fosfor da glukoz toleransına sebep olan proteinlerin amino asitlerine ayrılmasında etkilidir. Bağırsaktaki şeker emilimini azaltır ve kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Bununla birlikte hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı katkılar ile miktarı doğru ayarlandığında kilo kontrolünü kolaylaştırır. Ay çekirdeğini bir çerez olarak değil, destekleyici bir besin olarak görmek önemlidir. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı yağ ve posa içeren bu besin tokluk hissini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bir avuç ay çekirdeği tüketildikten sonra tamamen sindirimi yaklaşık beş saat sürmektedir. Bu zaman zarfında çok yavaş bir şekilde sindirilerek kana verilir. Bu sayede kan şekerinin ani bir şekilde yükselmesine izin vermez ve gün boyunca yağ yakım seviyelerinin yüksek kalmasını sağlar. Tabii ki de burada miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Kalp ve damar sağlığı için ay çekirdeği doğal olarak tüketilen katkısız ay çekirdeğinin içerisinde bulunan lignantlar, omega üç, omega altı ve kaliteli yağlar damarlardaki plak oluşumunun düşmesine yardımcı olurken iyi kolesterolün yükselmesine fayda sağlar. Bununla birlikte içerdiği antioksidanlar sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için mükemmeldir. Özellikle iç kabuğunda bulunan bir bitki bileşeni olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişme riskini azaltır. Aynı zamanda arterlerin sertleşmesini ve plak oluşumunu önleyen bir amino asit kaynağıdır. Bulundurduğu demir, bakır, magnezyum, potasyum ve fosfor gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemlidir. Damarlardaki stresi azaltarak kan basıncının stabil kalması için önemli sorumluluklar alır. Ancak burada ay çekirdeğinin en doğal haliyle tüketilmesi oldukça önemlidir. İçerisine fazladan sos ve tuz eklenmiş ay çekirdekleri kan basıncı için negatif durumlar oluşturabilirler. Bu neden ile doğal haliyle tüketilmesi oldukça önemlidir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için ay çekirdeği, bilişsel fonksiyonlar için hayati bir rol üstlenen çinko ve B altı vitamini ay çekirdeğinin içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için önemli bir rolü olan magnezyum bakımından da zengin bir içeriğe sahiptir. Bu bileşikler elektrik sinyallerinin verimliliğini ve hızını arttıran, sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Ayrıca sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesi için melatonin ve serotonin gibi hormonlar başta potasyum olmak üzere diğer bileşiklerin yardımı ile oluşmaktadır. Ayrıca ay çekirdeğindeki magnezyumun ilave bir faydası daha vardır. Sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasını sağlar. Günümüzde magnezyum ruh sağlığına yönelik terapilerde önemli bir rol oynamaktadır. Öte yandan ay çekirdeğini kış aylarında düzenli olarak tüketmek oldukça önemlidir. İçerisindeki E vitamini ve sayısız bileşen ile bağışıklık sistemini güçlendiren bu tohum oluşabilecek virüs temelli nezle, grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıkların yaşanma sıklığını azaltarak daha kolay atlatılmalarına yardımcı olur. Aynı zamanda kaliteli bir iltihap temizleyicidir ve özellikle solunum yolu hastalıklarına karşı bizim yanımızdadır. Daha sağlıklı kas ve kemik yapısı için ay çekirdeği içerisinde bulundurduğu kalsiyum ile kemik dokusu için oldukça yararlıdır. Ayrıca magnezyum ve potasyum vücuda giren ve çıkan kalsiyum miktarının düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum miktarı kas kasılmalarını oluşturur, kemik sağlığını korur ve vücut dokularının dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte magnezyum ve potasyum kas ağrılarını önler, kas gerginliğini azaltır ve kas gücünün arttırılmasına yardımcı olur.
Bulundurduğu selenyum ile de bağ dokusunu kuvvetlendirir. Kuvvetli bir bağ dokusu kemik ve kaslara binen yükü azaltır ve tüm vücut sistemimizi korur. Kansızlığa karşı ay çekirdeği. Ay çekirdeği bakır içeriği yüksek bir besindir. Bu neden ile demirin vücutta çok daha kaliteli bir şekilde emilmesine yardımcı olur. Bulundurduğu vitaminler sayesinde de kan damarlarında oksijenin taşınmasına destek olarak vücuttaki hemoglobin miktarını arttırır ve kansızlığın sebep olduğu kronik yorgunluk, halsizlik ve depresyon gibi belirtileri ortadan kaldırır. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu karotenoidler gözde oluşan retina dejenerasyon riskini azaltarak göz dokusunu korur. Uzun dönemde gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesinde önemli faaliyetlerde bulunur. Ayrıca vücuda alındığında retina forma dönüşebilen A vitamini ay çekirdeğinin içerisinde belirli seviyelerde bulunur. A ve E vitamini birlikte çalışarak görüş kalitemizin arttırılması için önemli sorumluluklar alır. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için ay çekirdeği içerisindeki faydalı bileşikler sayesinde bu yemiş deri kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Bulundurduğu yağ asitleri nedeniyle cildi besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar ve ay çekirdeğinin içerisinde yüksek oranda beta karoten bulunur. Beta karoten zengin pigmentli, yağda çözünür bir bileşiktir ve A vitamini haline dönüşebilir. Antioksidan özellikleri sağlığınızın ve cildinizin görünümü için faydalıdır. Bu bileşiğin tüketimi cildinize zarar veren güneş ışınlarını azaltır. İçerisindeki antioksidanlar cildinize nüfuz eden serbest radikalleri nötralize eder. İç kabuğunda bulunan bitki bileşikleri vücuttaki kolajen üretimine yardımcı olarak ölü deri dokusunun daha hızlı ve kaliteli bir şekilde yenilenmesine fayda sağlar. Ayrıca bu bileşikler ve sağlıklı omega üç saçların uzamasını teşvik eder. Saç tellerinin esnekliğini arttırırken aynı zamanda saçları nemlendirir. İçerisindeki omega üç ve omega altı sayesinde her bir saç telini daha güçlü bir hale getirir. Ayrıca bulundurduğu bakır ile kansızlık sebebiyle oluşan saç dökülmelerinin engellenmesine yardımcı olur. Öte yandan içerisinde bulundurduğu fosfor, çinko, selenyum ve kaliteli yağlar kanser önleyici maddelerdir. Özellikle akciğer ve prostat kanseri riskinin azaltılmasında etken özellikleri bulunan E vitamini ay çekirdeğinin içerisinde bol miktarda bulunur. Bu antioksidan maddeler birleştiğinde kanser oluşumundan sorumlu olan hücresel stres ile savaşarak tüm organ ve vücut sistemimizi korur. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu lutein ve tiamin maddeleri güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olarak kanserli hücreler ile aktif olarak savaşır. Bir avuç ay çekirdeği kemik oluşumu, kolajen yapısı ve kırmızı kan hücreleri için gerekli olan günlük bakır ihtiyacının yüzde altmışını karşılar. Sadece bakırla kalmayıp bir avucunda günlük kalsiyum ihtiyacının yüzde beşini ve magnezyum ihtiyacının ise yüzde yetmişini karşılar. Bu vitaminler organ dokuları için oldukça önemlidir. Peki ay çekirdeği tüketiminin zararları var mı? Ne zaman ve ne kadar tüketilmeli ve kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle bir besin maddesi Ne kadar sağlıklı olursa olsun yanlış ve bilinçsiz kullanılırsa belirli sorunlar oluşturabilir. Öncelikle bitki bileşenleri ve posa bakımından çok zengin olan ay çekirdeği çok fazla tüketildiğinde bağırsak yolundaki faaliyetleri negatif yönde etkileyebilir. Mide ağrılarına sebep olabilir. Yağ asitleri bakımından zengin olduğu için çok fazla tüketildiğinde mide kramplarına ve rahatsızlığına yol açabilir. Ayrıca marketlerde ay çekirdeğinin birçok çeşidi satılmaktadır. Bizim tüketmemiz gereken en doğal halidir. Isıya maruz kalmış, soslanmış ve üzerine tuz eklenmiş ay çekirdekleri faydalı değil, zararlıdır ve tüketimi önerilmez. İçerisine tuz ilave edilmiş ay çekirdekleri bulundurduğu sodyum ile birlikte tansiyon sorunlarına yol açabilmektedir. Öte yandan ay çekirdeği kandaki şeker oranının düşmesine sebep olur. Bu pozitif bir durum olsa da hali hazırda kan şekeri çok düşük olan insanlar için negatif sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla hipoglisemik olanlar ve kan şekerini düşüren ilaçlar kullanan kişiler ay çekirdeği tüketimini yapmadan önce doktorlarına danışmalıdır. Bununla birlikte ay çekirdeği belirli bir kalori oranına sahiptir ve çerez gibi tabaklarca tüketilirse kilo problemlerine yol açabilir. Miktarının kontrol edilmesi oldukça önemlidir. Ayrıca ay çekirdeği bağırsaktaki toksinleri dışarıya atan idrar söktürücü özellikler gösterir. Hali hazırda idrar söktürücü ilaçlar kullanıyor iseniz bu durum vücudun mineral dengesinin bozulmasına sebep olabilir. Bu neden ile tüketmeden önce doktorunuza danışın. Bu durumdan bağımsız olarak ay çekirdeği özü günümüzde tıp dünyasının aktif olarak ilaç yapımında kullandığı maddelerdendir. Bu sebep ile belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Özellikle sürekli ilaç kullanan bireyler besinleri düzenli olarak tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Uzmanlar ay çekirdeğinin en doğal halinin haftanın iki üç günü günde bir veya yarım avuç şeklinde tüketilmesini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza ay çekirdeğini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.